Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, dün geç saatlerde bir basın toplantısı izledik. Trump, Netanyahu. Ben ibretle izledim. Ben üzülerek izledim. Umarım bu ülkeyi yönetenler de bundan bir parça ders almışlardır. Bir, Trump diyor ki İsrail ile Türkiye'nin sorunları varsa ben çözerim. AKP'ye göre aralarında ufak tefek sorunlar var. Ama muhalefete göre çok büyük bir sorun var. Filistin. Gazze'de öldürülen on binlerce çocuk, kadın, İnsan var. Ama ne kadar basit söylüyor. Ve birileri de bununla övünüyor. Trump bizi övdü. Aa, beni seviyormuş. Vallahi böyle sevgi olmaz olsun. Açıkça söylüyorum. Sonra Adalet Bakanı bu ülkede sabah, öğlen, akşam ki iki Adalet Bakanı eski karşı karşıya oturuyor. Biri meclisi yönetiyor, bir grup başkan vekili. Ben Sayın Grup Başkan Vekilinin de gerçekten adaletine inanırım. Yaptığı dönemde de en az eleştirdiğim bakan kendisidir. Yahu Rahip Brunson'ı aldım dedi. Kimden aldın? Kimden aldın? Trump Türkiye'de avukatlık yapıyor, bürosu var, ben mi bilmiyorum? Ve bundan rahatsız olmayan, hala bir açıklama yapmayan Adalet Bakanı ve Cumhurbaşkanı var. Ha, ben Erdoğan'ı çok severim. Ne güzel. Aslında birbirine benzeyen bir aşk sevgi. İki lider çok birbirine benzeyen yönleri var. Birden hareket edebiliyorlar. İşte biri 2.1 trilyon dolar ülkesini zarara sokuyor. Biri haksız hukuksuz bir operasyonla borsayı, doları alt üst edip rezervleriyle dolar satmak zorunda kalıyor. Kafa aynı ama ülkeler aynı değil. Gerçekten ben üzüntü duydum. Bununla ilgili muhalefetin bir şeyler söylemesi gerekiyor. Hukuka geliyorum, hukuk devletine geliyorum. Trump Rahip Brunson'ı alıyor. Ben Berkay'ı ve 266 tane evladımızı, 296 tane evladımızı alamıyorum. Rahip Brunson yıllarca ceza alacaktı. Berkay ve arkadaşları, o çocuklar alt sınırı 6 ay olan 2911 sayılı kanunla muhalefetten yargılanıyor. Rahip Brunson orada, benim çocuklarım niye cezaevinde? Ya soruyorum, junta tartışması açıyorlar, darbe tartışması açıyorlar. Niye o çocuklar cezaevinde? Arkadaşlar soruyorum size, lütfen söyleyin çıkıp burada. Alt sınır 6 ay ve bu çocuklar bugün sınavlara giremedi. 6 ay alt sınırı olan cezadan dolayı hayata bir yıl geç başlayacaklar. Çok kıymetli başkanlar, Adalet Bakanlarım. Ne olur bir şey söyleyin bununla ilgili. Silah mı var, bıçak mı var, çakı mı var, ne var? Üzerlerinden Akbil eski tabiriyle İstanbul kart çıkmış sadece. Yine hukuk devleti. Mahir Polat ikinci kez, üçüncü kez hastaneye gidiyor. Bu sefer de kan tahlili yapılacakmış. Haftaya da röntgene gider. Ondan sonra başka bir doktora gider. Allah korusun ondan sonraki hafta yaşamını yitirirse ne diyeceksiniz? Pardon, özür diliyorum. Çünkü Balyoz Ergenekon FETÖ döneminde böyle söylediniz. Allah bizi affetti dediniz. Arkadaşlar bugün Türkiye nüfusunun yaklaşık %20'si, 5'te 1'i İstanbul Belediye Başkanı cezaevinde. 46 tane soru soruluyor. 31 tanesi tanık beyanına göre mış mış olmuş duydum. Bugün babasının evi yazlığı Balıkesir'de çilingirle açılıyor. Günler sonra ama tutuklu, delil aranıyor. Ya madem delil arıyorsun daha bulamadın, niye tutukluyorsun?
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
Niye tutukluyorsun? Sonra Cunta, darbe, otokrasi, faşizm gibi konularda tartışma çıkınca çok alıngan davranıyorsunuz. Ama darbe dönemlerinde bunlar olmadı. Bakın bu dönem öyle yargıçlar var ki bir dönemin Baki Tuğ'undan, Elverdi'den, Nuh Mete Yüksel'den beter kararlar veriyor. Biri 70'lerde 60'larda vermişti. Biri 90'larda 28 Şubat süreci olarak tanımladığınız dönemin savcılarıydı. Ya en azından delil arıyorlardı. Şimdi delile falan gerek yok. At cezaevine kalsın. Şimdi demokrasi diyoruz değil mi? Bakın 3 tane muhtemel ki bir tanesi kesinleşti partimizde. Cumhurbaşkanı adayı cezaevinde. Kim? Ümit Özdağ. Kim? Selahattin Demirtaş. Kim?
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
Ekrem İmamoğlu. Ya 3 tane rakibi olabilecek siyasetçiyi biri 16 milyon oy almış cezaevine attıran tek adama ne denir? Soruyorum ben, ne denir? Bunu açıklayın bana. Niye tutuklamak? Neden? Ümit Özdağ hakaretten. Ekrem İmamoğlu düzmece delillerden. Selahattin Demirtaş işte bayramdan sonra tahliye olacaktı. Ya soruyorum, ülkede hukuk, demokrasi, insan hakları, anayasanın temel hak ve özgürlüklerini düzenleyen temel maddeler askıya alınmışsa biz neyi konuşacağız Sayın Başkan? Utanç duyuyorum ben. Ha, Trump Brunson'ı aldım. Vallahi biz yıllarımızı dirsek çürüttük, hukuk fakültelerini bitirdik, avukatlık yaptık. Kendi evladımıza gidip alamıyoruz.
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
Vermiyor. Ama niye vermiyorsun? Ve YÖK Başkanı çıkmış diyor ki üniversitelere talimat veriyor, çocukları okuldan atın. Sen kimsin kardeşim? Sen mi büyüttün onları? Yemeyip yedirdi. Okula gönderdi. Okullarında, sınavlarında ağladı, endişelendi. Anneler, babalar, YÖK'e atadığınız bir tane adam, atın onları. Atılacak birisi varsa sensin. Sensin. Devleti getirdiğimiz hale bakalım Sayın Başkanım. Mimar Sinan Üniversitesi'nde giriş çıkış saatleri birden değişmiş. Binin üzerinde çocuğumuz sokakta kalmış. Hepimizin evladı var. Açmıyorlar kapıları. YÖK Başkanı'nı 5 kez aradım. WhatsApp'tan da aradım ismim çıksın diye. Ya insan bakmaz mı? Bu milletvekilleri kim?
Sayın Başarır, son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
Bu milletvekilleri kim? Muhalefet milletvekilleri. Başka bir yerin milletvekilleri mi? Ha, devleti bu hale getirdiniz. Devleti parti haline, devlet haline getirdiniz. Benden değilsen sen bir hiçsin. Valiye ulaşamazsın, kaymakama ulaşamazsın, başsavcıya ulaşamazsın, YÖK'e ulaşamazsın, rektöre ulaşamazsın. O çocuklar sokakta kalır. Ondan sonra cunta. Vallahi Kenan Evren dönemi aratıyorsunuz. Ya aratıyorsunuz. 60'ta 80'de bunlar yaşanmamış. Sonra darbeciyiz. Öyle mi? Niye hep benim babam işkence gördü, cezaevine atıldı? Niye bu insanların atıldı? Niye işte Erkan Başkan orada, onun arkadaşları 80'de öldürüldü? Ha, bu olayı doğru eksende tartışmak zorundayız senin de başkanım. Doğru eksende tartışmak zorundayız.
Sayın Başarır, teşekkür için açıyorum. Lütfen tamamlayın.
Şimdi biz de bunlardan hoşnut değiliz. Burada yasa yapmak, gündemi konuşmak, elektrik zamlarını konuşmak, Halkın sorunlarını tartışmak istiyoruz. Ama demokrasi olmazsa hiçbir şey olmuyor. İnsanlar cezaevindeyse, çocuklar cezaevindeyse, siyasetçiler cezaevindeyse hiçbir şey olmuyor. Bir şey söylemek isterim. Ya herkesi aldınız. Onu aldınız, bunu aldınız, çocukları tutukladınız. Yozgat'ın Kazankaya ilçesinde traktörleriyle Ekrem İmamoğlu'nun protestosunu yapan insanlara 993 lira cezayı niye kestiniz ya? Ya böyle bir anlayış olabilir mi? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu iş böyle gitmiyor. Seçim mutlaka olmalı ve olacak. Olacak, olacak. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başarır, teşekkür ediyorum. Şimdi de diğer söz talebi Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül'e ait. Sayın Gül, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Öncelikle tüm milletvekili arkadaşlarımızın ve Gazi Meclisimizin tüm çalışanlarının geçmiş bayramlarını kutluyorum. Milletimizin geçmiş Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin sağlığına tekrardan kavuşarak mesaisine başlaması bizleri oldukça memnun etmiştir. Tekrar Türk siyasetine, devlet hayatına çok önemli katkıları bulunan Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ye sağlık ve afiyette daha nice hayırlı hizmetleri devamını diliyorum. Rabbimden hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, bereketli ömürler niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, az önce de hep izlediğimiz gibi özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin son haftalarda tekrar 1940'lara, eski tek parti anlayışına, eski Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşünün izlerini, söylemini ibretle ve üzüntüyle izliyoruz. Esas itibariyle AK Parti olarak bizlerin Türkiye'de muhalefet ne kadar güçlü olursa, özellikle ikinci partinin, ana muhalefetin, iktidara talip olan partinin hem kullandığı dil ifade, hem söylem, hem yaklaşım, hem de tarzı siyaseti Türkiye için çok önemlidir. Türkiye'de kimin iktidara geleceğine millet karar verir. Sandık iradesiyle ortaya çıkar. Bu anlamda Türkiye'de iktidara talip olan bir partinin uygulamış olduğu bir siyaset tarzını milletimiz hayretle, ibretle izlemektedir. Yani Türkiye'de milletin iradesiyle sandıktan seçilmiş bir kişiye, bir yönetime junta ifadesini kullanmak asla kabul edilebilir bir şey değil. Esasen bu bize yabancı da değil. Sandıktan kim çıkmışsa hep rahatsız olmuş. Bu milletin adamı Menderes sandıktan çıkmış, Menderes'e diktatör demiş. Bu millet Özal'ı seçmiş, merhum Özal'ı, Özal'a diktatör demiş. Bu millet Erbakan Hoca'yı seçmiş, Erbakan Hoca'ya 28 Şubat'ta postmodern darbesinde de yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin her yönüyle bu sistemde 27 Mayıs darbesinde, bu 27 Mayıs darbesini bayram olarak, demokrasi bayramı olarak kutlayan bir anlayışın demokrasiden bahsetmesi, demokrasi anlayışını elbette milletimiz çok iyi biliyor.
Milletin oylarıyla seçilmiş bir kişiye ve yönetime milletin desteğiyle, sandık iradesiyle gelmiş bir kişiye junta demek, hatta 12 Eylül dönemi buradan daha iyiydi demek asla ama asla kabul edilebilir bir şey değil. Daha muhalefetteyken milleti ötekileştiren, çikolata markalarını, gittiği bakkal dükkanlarını bile ötekileştiren, ayrıştıran, sosyal bölücülük yapan bu anlayış gerçekten ama gerçekten milletimize yakışmıyor. Milletimiz o yüzden her seçimde Recep Tayyip Erdoğan'ı, AK Parti'yi destekliyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de muhalefet görev veriyor. Ve yine olacak olan erken seçim, seçim kararları, Türkiye işine bakıyor kendi gündeminde ve vakti geldiğinde yine milletimizin iradesiyle, milletimizin vermiş olduğu oylarla Türkiye yönetilmeye devam edecektir. Bu ülkenin gelişmelerini, gündemini yabancı bir ülkeye şikayet eden, bu ülkede milletin kendi sermayesiyle, alın teriyle çalıştığı dükkanlardan alışveriş yapmayın diyen bir anlayış, Türkiye'de gelişmelere karşı sessiz kalanları bile ötekileştiren bu anlayış, kusura bakmayın, faşizan bir anlayıştır. Türkiye'ye bu dilin, bu siyaset tarzının hiçbir faydası yoktur. Yani bugün destek vermedi diye ya da istediği desteği vermedi diye sosyal medya hesaplarını kapatan sanatçılar var. Bu dili asla ama asla bir siyasi partiye biz yakıştıramıyoruz. Yani bu milletin bakkalını, esnafını, dükkanını, orada çalışan kişiler Cumhuriyet Halk Partili de var, İyi Partili de var, DEM Partili de var. Her partiden, her görüşten dükkanını açtığında ben bir şey alıyorum derken bu millet şu bakkal, şu anlayışta, şu çalışan bu anlayışta diye bir şey yapmıyor. Lütfen arkadaşlar, bu ülkeyi siyasi gündemlerimizi elbette tartışalım ama sosyal bir fay hattı olarak, sosyolojik bir fay hattı olarak bunu bir bölünme, ayrımcılık, bunu bir ötekileştirme noktasına getirmeyelim. Cumhuriyet Halk Partisi nedense ilk başta yumuşama siyasetleriyle bir hamle yaptı ama muhtemelen Sayın Özel kendi mahallesinin de baskısına dayanamayarak tekrar dejavuyla Cumhuriyet Halk Parti eski anlayışına, ontolojik varoluşuna dönmeye çalışıyor. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi'ne de Türk demokrasisine de faydası yoktur.
Sayın Gül lütfen tamamlayın.
Türkiye'de yine milletin birliğiyle, beraberliğiyle elbette eleştirilerimizi yaparak yargı kararları eksik, hatalı yargı kararları da olabilir ama bu ülkenin yargı mensuplarını darbeyle 15 Temmuz'da mücadele etmiş başsavcılarını, yargı mekanizmasını bu anlamda hakarete maruz bir şekilde tabi tutmak doğru değildir. Kararlara yönelik Türkiye bir hukuk devletidir, İtiraz mekanizmaları vardır ama Türkiye'nin bu anlamda milletin oylarıyla seçilmiş meşru bir yönetim vardır. Şunu da söylemek isterim. Junta dediğiniz silahı, tankı, tüfeği alır, millete savaş açar. Ama Recep Tayyip Erdoğan milletin oylarıyla millete savaş açanlarla mücadele etmiştir. Juntayla mücadeleyi de sürdürmeye devam edeceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Gül. Bir dakika. Sayın Temelli, sizin söz talebiniz mi var burada bir gör. Peki. Sayın Başarır buyurun.
Partinin tarihi ve işte geçmişiyle ilgili söylediği sözler, iki boykotla ilgili söylediği sözler.
Evet. Söz veriyorum. Buyurun, buyurun.
Şimdi Sayın Başkan, üzülerek söylüyorum ki sanatçılar yok sosyal medyasını kapatıyormuş, çok baskıdan dolayı öyle böyle oluyormuş diyorsunuz ama bu ülkede bir boykota katıldığı için TRT'den oyuncular kovuluyor. Bu ülkede boykota katıldığı için bir sanatçı ki Cem Üzümoğlu gözaltına alınıyor. Acun Ilıcalı, Tayyip Bey'in herhalde evladı gibi MasterChef'teki Somer Sivrioğlu MasterChef'te görev yapan televizyondaki o kişiyi bugün işten kovuyor. Bu baskı nereden kaynaklanıyor? Eski CHP, eski CHP derseniz yanılırsınız. Eski CHP bizim için, yeni CHP bizim için yoktur. Bizim için
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın. Son kez uzatıyorum. Buyur.
9 Eylül 1923'te kurulan partidir. Liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz hala o noktadayız. Ama siz hangi noktadasınız bilmiyorum. Şimdi diyorsunuz ki Özal'a bunu dediler, Erbakan'a bunu dediler, Menderes'e bunu dediler. Evet, dönem dönem eleştirildi, birbirlerini eleştirdiler, hata yaptılar. Ama onlara haksızlık yapıldığını ben de kabul ediyorum. Ama hata yapsalar da onlarda bir şey vardı. Halk sevgisi, vatan sevgisi. Partiniz eksik olan bu. Sizde eksik olan bu. Vatan ve halk sevgisi olsaydı bugün Trump'ın sevgisine muhtaç olmazdınız. Bu halkın sevgisine muhtaç olurdunuz. Vatan ve sevginiz olsaydı bugün 296 tane tutuklu çocuk için üzülürdünüz. O yüzden siz Trump'ın sevgisine muhtaç olmayın. Onun arkasına sığınmayın.
Hayır, Sayın Gül, buyurun açalım.
Sayın Başkanım, yeni polemiğe girmeden bizim vatan sevgimizde, bizim dayanağımız sadece ve sadece 86 milyon vatandaşımızın, bu aziz milletin iradesidir, gücüdür. Biz milletimizden başka hiçbir güce dayanmayız. Bu ülkeyi de başka ülkelere, yabancılara da şikayet etmeyiz. Türkiye'den başka hiçbir yere dayanmayız. En büyük güç bu milletin kendisidir. Milletimizin de dayanağıdır.
Peki değerli milletvekilleri, birleşime 20 dakika ara.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.